Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vattur, andolsun Tur'a, Musa'nın vahiy aldığı Sina Dağı'na. Ve kitabin mestur, satır satır yazılmış kitaba. Fi rakkim menşur, yayılmış ince deri üzerine. Vel beytil ma'mur, ma'mur eve. Yedi kat semanın üzerinde, Kabe'nin hizasında, arşın altında bulunan ve her gün farklı 70.000 meleğin tavafıyla ihya edilen Beyt-i Mamur'a da kasem olsun, yemin olsun. Ve sakfil merfu' yükseltilmiş tavana, göğe. Vel bahril mescur, kaynatılmış denize. Bunlara andolsun ki bir de o sularla dolu denizlere, büyük okyanuslara, o kıyamet günü tandır gibi tutuşturulmuş ve kendisiyle cehennem kızdırılmış olan denizlere yemin olsun ki inne azâbe rabbike levâki', Rabbinin azabı mutlaka vuku bulacaktır. Mâ lehu min dâfi', ona engel olacak bir şey yoktur. Yevme temûrus semâ'u mavra, o gün gök bir çalkalanış çalkalanır. Ve tesirul cibalu seyra, dağlar bir yürüyüş yürür ki feveyluy yevme izillil mukezzibin, yalanlayanların vay haline o gün. Ellezîne hum fi havzi yel'abun, o daldıkları batıl içinde oynayıp duranlar. Yevme yudâ'ûne ilâ nâri cehenneme da'a, o gün şöyle denilerek cehennem ateşine itilirler. Elleri boyunlarına bağlı ve perçemleri ayaklarıyla birleşik bir halde şiddetli bir itilişle cehennem ateşine itilecekleri gün onlara denilecektir ki Hâzihi nâru leti kuntum biha tükezzibun, İşte yalanlayıp durduğunuz ateş budur. Efesihrun hâzâ, nasıl şimdi bu büyü mü imiş, sihir mi imiş? Em entum la tubsirun, yoksa siz mi görmüyormuşsunuz? Islavha, girin ona, fasbiru, ister dayanın sabredin, ev la tasbiru, ister dayanmayın sabretmeyin. Sevaun aleykum, sizin için birdir. İnnemâ tuczevne ma kuntum ta'melun, ancak yaptıklarınıza göre, amellerinize göre cezalandırılacaksınız. İnnel muttakine, Büyük günahlardan, haramlardan sakınanlar da, korunanlar da fi cennati ve naim, cennetlerde nimet içindedirler. Fakihine bima atahum rabbuhum, Rablerinin kendilerine verdikleriyle sefa sürerler. Fevakahum rabbuhum azabel cahim, Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Kulu veşrabu heniyem bima kuntum ta'melun. Yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin için. Muttekiine ala sürurim masfufe. Sıra sıra dizilmiş koltuklara yaslanarak yiyin için. Ve zevveçnahum bihurin ayn. Onları iri gözlü hurilerle evlendirmişizdir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Kendileri inanmış, zürriyetleri de imanda kendilerine uymuş olan kimselerin zürriyetlerini de kendilerine katmışızdır. وَمَا أَلَتْنَاهُمْ min amelihim min şeyin. Kendi amellerinin sevabından da hiçbir şey eksiltmemişizdir. Kullu mri'in bima kesebe rehin. Herkes kendi kazandığına bağlıdır. Zaten her kişi iyi veya kötü kazanmış olduğu şey karşılığında bir rehindir. Salih amel sahibi olan kişi bu rehinini ödeyerek canını cehennemden azat ettirir. Kötü amel sahibi olan ise bu tutsaklığını hiçbir şekilde kaldıramaz. Ve emdetnahum bifakihetiw ve lahmim mimma yeştehun. Ve onlara canlarının istediği meyveden ve etten bol bol vermişizdir. Yetenaza'une fiha ke'sen. Orada bir kadeh kapışırlar ki la lagvun fiha ve la te'thimun. İçinde ne saçmalama var ne de günaha sokma. Ve yatufu aleyhim gilmanun lehum. Çevrelerinde de kendilerine mahsus gençler dolaşır, hizmet eder.
Keennehum lü'lü'üm meknun. O gılmanlar sedef içinde saklı inci gibidirler. Ve akbala ba'duhum ala ba'zi yetesâelun. Birbirlerine dönmüş soruyorlar. Kalu inna kunna qablu fi ehlina muşfikin. Daha önce biz ailemiz içinde iken sonumuzdan, akıbetimizden korkardık dediler. Femennallahu aleyna, Allah bize lütfetti de ve vakana azabes semum, bizi o deliklere işleyen, delikçiklere işleyen azaptan korudu. Semum, cisimlerden içeri geçen, maddeye nüfuz eden kavurucu ateş demektir. İnna kunna min qablu ned'uhu. Biz bundan önce yalnız ona yalvarır, bizi korumasını ondan niyaz ederdik. İnnehu huvel berrur rahim. Çünkü o iyilik eden, esirgeyendir. Fezekkir, ey Muhammed, sen hatırlat, öğüt ver. Fema ente bi ni'meti rabbike bikahini ve la mecnun. Rabbinin nimeti sayesinde sen ne kahinsin ne de mecnun. Em yakulune, yoksa onlar senin hakkında şöyle mi diyorlar? Şairun, bir şairdir. Natarabbasu bihi raybel menun. Zamanın felaketlerine çarpılmasını gözetliyoruz. Kul tarabbasu, de ki gözetleyin. Fe inni ma'akum minel mutarabbisin. Ben de sizinle beraber gözetleyenlerdenim. Bakalım hangimiz felaketlere çarpılacağız? Em te'muruhum ahlamuhum bihâze. Akılları mı bunu kendilerine emrediyor? Emhum kavmun dâgûn. Yoksa onlar azgın bir topluluk mudur? Em yakulûne takavvelehu. Yoksa ona uydurdu mu diyorlar? Bel la yu'minun. Hayır, onlar inanmıyorlar.
فَلْيَأْتُوا بِحَد۪يثٍ مِثْلِهِ اِنْ كَانُوا صَادِقِينَ. Doğru iseler haydi onun gibi bir söz getirsinler. Em huliku min gayri şeyin. Yoksa kendileri hiçbir şey olmadan rastlantı, tesadüf sonucu olarak mı yaratıldılar? Em humul halikun. Yoksa yaratanlar kendileri midir? Em halakus semavati vel arda. Yoksa gökleri ve yeri mi yarattılar? Bel la yuqinun. Hayır, onlar düşünüp de inanmazlar. Em indehum hazainu rabbike. Yoksa Rabbinin hazineleri onların yanında mıdır? Em humul musaytirun. Yahut hakim olan, her şeyi istedikleri gibi yöneten kendileri midir? Em lehum süllemu yestemi'une fihi. Yoksa onların göğe çıkıp meleklerin sözlerini ve onlara vahyedileni dinleyecekleri bir merdivenleri mi var? Fel ye'ti müstemi'uhum bi sultanim mubin. Öyleyse dinleyenleri meleklerin sözlerini dinlediklerine açık bir delil getirsin. Em lehul benatu ve lekumul benun. Yoksa kızlar ona, oğullar size mi? Em tes'eluhum ecren. Yoksa sen onlardan vahiyleri duyurmana karşı bir ücret istiyorsun da fehum mim mağremim muthkalun. Onlar ağır bir borç yükü altında mı kalmışlardır? Em indehumul gaybu. Yoksa gayb, görülmeyen bilgi kendilerinin yanındadır da fehum yektubun. Kendileri mi oradan istediklerini yazıyorlar? Em yuridune keyden. Yoksa bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Fellezine kafaru humul mekidun. Asıl tuzağa düşecek olanlar o inkar edenlerin, kafirlerin kendileridir. Em lehum ilahun gayrullah. Yoksa onların Allah'tan başka bir ilahı mı var? Subhanallahi amma yüşrikun. Allah'ın şanı onların ortak koştuklarından yücedir. Ve iyyarav Kisfem mines semai sakiten, gökten bir parçanın düştüğünü görseler, yakulu sahabum merkumun, yine inatlarından üst üste yığılmış bulutlardır derler. Fezarhum hatta yulaqu yevmehumullezî fihi yus'akun. Korkudan bayılacakları, çarpılacakları günlerine kavuşuncaya kadar bırak onları. Yevme la yughni anhum kayduhum şey'a. O gün tuzakları kendilerine hiçbir yarar sağlamaz. Ve la hum yunsarun, ve onlara yardım da edilmez. Ve inne lillezine zalemu azaben dune zalik. Zulmedenlere bundan başka bir azap da vardır. Onlar ahiret azabından önce de bir azap göreceklerdir. Bedir mağlubiyeti gibi. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat çokları bilmezler. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ. Rabbinin hükmüne sabret. فَاِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا. Çünkü sen gözlerimizin önünde korumamız altındasın. وَسَبِّحْ bihamdi rabbike hine takumu. Kalktığın zaman Rabbini hamd ile, övgü ile an, zikret, tesbih et. Ve minel leyli fesebbihhu ve idbaren nücum. Gecenin bir kısmında ve yıldızların ardından da onu tesbih et.